Bence.
Ve burada şunu merak ediyorum hocam, yani genellikle dine dair vurgunuz ve Tanrı'ya dair, Allah'a dair vurgunuzda şu var. Tümevarımsal bir akıl yürütme. Ama biz genellikle toplumda tam tersini duyarız. Yani çok sorgulama dinden çıkarsın denir. Veyahut da denir ki yani ne kadar az düşünürsen o kadar fazla iman edersin denilir.
Hı.
Siz bunların kuruntu olduğu kanaatindesiniz. Bu söylemler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları detaylandırabilir misiniz acaba?
Evet. Tabii bununla ilgili şöyle bir sözüm var. Belki de ona da okuyayım ve burada o sözü konuşayım. Yani zayıf aklın daha çok iman edeceğini sanmak bir kuruntudur. Böylesi bir aklın sadece hurafelere düşme ihtimali artar. Şimdi bizim toplumda birçok kimseyi görüyoruz. Özellikle televizyonda bazıları ve sosyal medyada bolca yer buluyor. İsimlerini vermiyoruz. Ne yapmaya çalışıyorlar? Aklı kullananı kınamaya çalışıyorlar. Veya bazen aklı kullanmayı kınıyoruz dememek için işte felsefeyi kınıyorlar. Aslında felsefede <laughs> eleştirdikleri şey de aklın kullanılması. Demek istedikleri şey şu: sen düşün ve tabi ol demek istiyorlar. Falanca şeyhe tabi ol, bana tabi ol. Sen kimsin ki düşünüyorsun diyorlar. Bunlara göre bir akıl düşündükçe hakikatten uzaklaşacaktır. Asıl olan insanın düşünmeden tabi olmasıdır. Aslında şöyle diyelim, bir insan bir şeye inanacaksa tabi olarak veya tabi olmayarak sonuçta birileri düşünmüş oluyor. Her halükarda yani nereye uyulacağını, hangi fikre inanılacağını. Aslında birine düşünme diyenler genelde senin yerine biz düşünür, sen bize tabi ol, bizden uzaklaşma, seni biz sömürelim demek istiyorlar. Yani senin yerine biz düşünürüz demek istiyor genelde bunlar. Bu tabii ki aklı çalıştırma demek aslında ben seni kazıklamaya hazırım. Seni güdülecek koyun yapmaya hazırım. Sen aklını çalıştırırsan ben seni güdemem. Seni güdülmen için kafayı çalıştırmamam lazım demenin değişik bir şekli. İslam aleminin en büyük tuzaklarından biri olmuştur aklı çalıştırma sloganı. Aklı çalıştırmamayı yüksek iman zannetme sloganı. Oysa iman nedir? İman bir zihin durumudur. Emin olmak demektir bir şeyden. Bu zihin durumunun kökeninde ne olabilir? Evet, imanın arkasında sırf aileden duyma olabilir. Çok sevdiği arkadaştan duyduğu için biri bir şeyden emin olabilir. Bir sonra demiştir ki işte orada şu var. Ondan çok emindir. Başka bir şey de olabilir. Ama imanın temelinde akli deliller de olabilir. Peki başkalarından duydukları, aileden duydukları mı bu bir inancı daha iyi temelli yapar? Akli deliller olan bir iman mı daha temelli yapar?
Akli deliller olan iman. Ve bu yüzden de dikkat edin, Kur'an aklı çalıştırmayı kınadığı hiçbir ayet yok. Aklı çalıştırmayanları kınadığı Kur'an'ın bir sürü ayet var. Mesela işte putperest olanlara atalarımıza biz tabi olduk. Yani biz imanımızı bu putlara karşı imanımızı atalarımızdan devraldığımız için inanıyoruz derken Kur'an bunun temelinde sadece taklit olduğunu, akıl olmadığını söyleyerek onları eleştiriyor. Ya atalarınız hiçbir şey akledemedilerse diyor. Yani uyduruk imanların temelinde Kur'an akılsızlık olduğunu söylüyor. Ve düzgün aklın sağlam bir imanı besliyor. Kısacası akıl bazılarının göstermeye çalıştığı gibi imanın rakibi değildir. İmanın en iyi dostudur. Olması gerekli sağlam bir imanın temelinde olması gerekli bir unsurdur akıl. Yani birbiriyle savaştırılacaklar şeyler değil, imanın temeline konması gerekli bir husustur akıl. Peki akıl zayıf olursa ne olur? Hurafelere düşme ihtimali artar. Çünkü falancalara tabi ol derseniz, sizi tabi olduğunuz falancaysa falancalar sizi işte o bilmem ne muskalar yazmalara, oralara üfürmelere, tükürmelere, falanca şeyhin mehdiyet iddialarına, gavslık iddialarına gibi bir sürü hurafeye, uyduruk yere, sömürüye götürme tehlikesi var. Her zaman hep buraya gider değilim ama bu tehlike var.
Bu söylediğiniz yani hurafelere düşüldüğü takdirde o kadar absürt durumlar ortaya çıkıyor ki hocam.
Evet.
Yani geçen gün bir komedyen, ismini vermeyeceğim, şöyle bir şey söyledi ve gerçekten çok hak verdim. Gerçek dedi o kadar absürt hale geldi ki skeçlerden, komedi skeçlerinden daha komik hale geldi diyor. Yani biz gerçek olan şeyi olduğu gibi skeç oynasak ya bu kadar da abartılır mı?
Evet. Çok güzel, çok.
Çok yapmacık olmuş.
Evet.
Çok abartmışsınız denir.
Doğru, çok güzel yakalamış.
Ama yani buradaki dini alandaki hurafelerin tatbikini ve büyük bir ciddiyetle uygulanmasını görünce aslında bu sözün gerçekten hakkaniyetli olduğunu görüyoruz.